Hepinize merhaba. Ben Dogum. Ama oyuncu Dogum. Beni hep Stumble Dogum olarak anlarsınız. Ben Stumble Dogum değilim. Ha. Ye ye yu yu ye. Bugün karakter seçimi. Bir dahaki şekilde hangi karakter seçeceğimi siz söyleyin. Söylemezsiniz sizin tam. Like attınız mı? Söyleyin. Evet. Söyleme, yanlış söyleyin. Yalancı senin tam. Bu gubul gubul yutmak yutmakmış. Among Us. Bir dahaki video için 10 like. 10. Değil tabii ki. 5. Günlerdir 5 like yemiyoruz. Yiyeceğiz. 5000 anlamındaki 5 değil. Gerçekten 5. 5 5. Bugün hastayım. Okula gitmedim. Okulun müdürü de gelmemiş lan. Okulun müdürüyle karşılaştık ve sağlık ocağında. <laughs> La bak, mantıksız bir şey var. Tanıdığım, yani benim annemin tanıdığının tanıdığı bizim okulun müdürüymüş. What? What? Vallahi çok what. What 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 what. Niye diğer iki videonun şeyleri değişiktir demeyin. Çünkü birinin annemin telefonuna. Lan ben annemin telefonuyla çok az video çektim. Eski ben. Pum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Roblox'ta Melvin oyununu oynadık bugün. Oynadık. Bugün canlı yayın açmamı istiyor. Gelecek yıllarda canlı yayın açmamı isterseniz isteyin. Canlı yayın açıp şey oynayacağız bak. Bu çok kötü bir şey. Melvin oynayacağız. Ama Melvin'in korkunç oyununuz. Sıçmamak için kendimi zor tutacağım. Sıçmak yani kökümü bırakacağım bildiğin an. Yavaşça ağaçlığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ağaçlığa doğru. Ağaçlık. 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 Bir tek ağaçlık bizim kaderimizin semboller. Bu kaldı.
Bana vurdu. Bak bana 2000 2090 hayla ah bana vurdu yapıyor. Abi bu hareketi de anlamı. Bum. Oh, zor. Ben ağaç değilim. Ben dokumum. Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Arkadaşlar size bir bak göstereceğim. Wow. Asik. Nunk. Lionel Tohum. Artık ben de Lionel Tohum. Lionel Tohum. Duymadınız. Dur bir dakika eğer müdür. Dur bir dakika. Müdür. Hani bu sağlık ocağına gezip geldiyse okulda müdür neredeydi am? Enes bu videoyu izleyince şaşırır umarım. Enes'i şaşırtacağım bugün. Lionel Messi'yim. Ronaldo'yu sevmem ben. Şaka ama ikisini de seviyorum. Çünkü ikisi de sakal bırakmayı istiyor. Ama LGBT'yi sevmiyorum ve onları bu yüzden seviyorum. Dur gitme. Dur gitme. Otobüs gidiyor. <laughs> Kazanma otobüsüm gitmiyor.
Hayır. Kazanma otobüsüm kaçtı. Ne? Lionel Messi maalesef Dünya Kupası'ndan elendi. Cristiano Ronaldo ile deneyeceğiz. Eğer birinci olursak Lionel Messi Dünya Kupası'nı kaybedip Ronaldo bir Goat olacak. Goatlar Dünya Kupası'na What? Benim tip Mbappe Dünya Kupası var. Hı? Mbappe Goat değil ama. Çünkü onun Ballon d'Or'u yok. Ballon d'Or'u olsaydı öyle olurdu. Mbappe'nin tek isteği bildiğim bir Ballon d'Or. Dünyanın en fazla baloncusu. Baloncusu olan bak baloncu. Ha kısa yol. Ama klasör olan. Bum. Oley, yeah, yes. Brezilya eledik. Şimdi Brezilyalılar öldü. Oley. İnşallah Brezilya izlemez. Benim ağzım bana linç yem. Linç yiyeceğiz. Linç, linç. Afiyetle yiyeceğim. Brezilya. Severim. Brezilya'yı severim. Ama Brezilya'nın kaybedeceğini bilirim. Güney Kore kaybeder. Zaten Lionel Messi kaybettiği için kazanamayacak ki. Dun dun dun. Ronaldo'nun götü burada cız olabilir. İnşallah Ronaldo bunu izlemez. Ronaldo fanları. Bu ne? Bak çok güzel suyu yapıyorum. Su. Alfa suyucuyum ben. Bir normal suyucu bir de alfa suyucu var. Su. Böyle suyu yaparlar hep. Her girdiği oyunda suyu yapar. Su. Bana bir daha yapıyorlar. Bum. Ya götüne geldi. Götü olmadı be. Ben yokum ya şimdi.